Peki Sayın Başkanım, milletvekilliği döneminden bahsettik, şu an bahsediyoruz. Şimdi milletvekilliği döneminde çok yoğun bir program, aday aday, yani adaylığı döneminde çok yoğun bir program sizi bekliyor.
Tabii, tabii.
İşte biraz da siyasetin hani reklam kısmına geçelim. Hani bunun fotoğrafı var, bunun afişi var, bunun ne bileyim tanıtımı var. Bu konuda biraz bahsedelim. Galiba siyasetçilerin burada çok parası gidiyor herhalde.
Yani tabii bu afiş kısmı falan çok büyük para tutmuyor. Yani ancak işte partinin seçim harcamaları tabii ciddi tutuyor. Şimdi biz 99'da barajı takıldığımız dönemde çok para gelmemişti bize. 2002 yılında aday olduğumuz dönemde partinin barajda takıldığı için çok para gelmemişti. Genel merkez çok yardım edememişti örgütlere. Burada yerel örgütler genelde belki halk bilmiyor ama genelde maddi imkanı o yerelde siyaset yapan insanlar karşılıyor. Yani tamamen genel merkezin parası yapılan bir şey değil. Ben örneğin bu dönem işte yaklaşık 10'a il başkanlığı yaptım. Hep kendi cebimizden harcıyoruz sonuçta. Tabii çok ciddi masraflar doğuyor. Ama oyuna giren, halaya giren kol sallar. Yani yapacak bir şey yok. Biz de tabii çok abartılı bir şey harcayamayız. Yani bizim ekonomik şeyimiz de belli. İşte afişimizi yaptıracağız aday olursak. Ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışacağız. Yani tabii afiş önemli. Benim 2002 yılındaki sağ olsun arkadaşlar güzel bir afiş yapmışlardı bana. Burada gözüküyor arkada da herhalde çektiniz mi bilmiyorum. Yani afiş önemli.
Evet.
Tabii bu siyasi kampanyalar çok keyifli oluyor. Eğer inşallah Malatya hep huzur içerisinde geçti bu siyasi kampanyalar. Herkes birbirine çok saygıyla yaklaşıyor Malatya'da, onu söylemek istiyorum. Siyasi partiler yani AKP'lisi de, MHP'lisi de, CHP'lisi herkes birbirine çok hiç unutmuyorum 99 yılında bir mahallede konvoy yaptık. Mahalle toplantısı yapacağız. Tabii bizden önce MHP yapıyormuş. Şimdi MHP durdu. İşte bizim konvoyumuzun geçmesine gayet saygıyla izin verdiler. İşte o dönemki başkan da benim arkadaşımdı. İlçe başkanı da. Çok böyle insanlar çok mutlu şekilde hemen onlar şeylerini topladılar. Bizim konuşma yapmamıza yardımcı oldular sağ olsunlar. Biz de bir başka toplantıda bizim arkadaşlarımız yine MHP'nin bir toplantısında hemen biz onların haklarına saygısızlık yapmamak adına hemen konuşmamızı bitirdik. Ve onların ismini anons ettik. Arkadaşlarım da size hitap edecek diye öyle bir çalışmamız olmuştu. Yine zaman zaman işte AKP'deki arkadaşlarımızla da sonuçta biz onlar da bizim hem yaşamla hem birçoğu önemli milletvekillerinin birçoğu bizim işte iş yaşamında dolayı arkadaşımız yani. Malatya'da yaşıyorsa mutlaka bir türlü ilişkimiz var. Hepsi dostumuz, arkadaşımız. Yani AKP yönetiminde de benim çok samimi arkadaşlarım var. Hatta il başkanı olduğumda ilk arayanlardan birisi AKP'de il yönetiminde olan bir arkadaşımdı. Liseden arkadaşımdı. Çok mutlu olmuştum ben.
O anlamda biraz rahat geçiyor bizim siyasi çalışmalarımız. Herkes birbirine son derece saygılı. İşte esnaf gezisinde gezerken herkes birbirinin elini sıkıyor. İşte yani Malatya'nın misafirperverliği sonuçta ortada. Herkes esnafları iyi karşılıyor. Bir siyasi partinin il başkanıyla veya milletvekili adayıyla karşılaştığımız zaman kucaklaşıyoruz. Hiç öyle bir problemimiz yok. Yani biz, ben kendi yaşamımda her zaman demokrasiye inandım. Her zaman halkın kararlarına inanıyorum ben. Yani halk ne karar verirse onun karşısında boynumuz kıldan ince. Keyifli bir dönem geçireceğimize ben inanıyorum.
Evet. Sayın Başkanım, esnaflardan bahsettik. Esnaflarımız siyasi arenada herkese saygıyla yaklaşıyor.
Evet.
Gözlemlediğimiz kadarıyla oy vermediği bir siyasetçi bile olsa bağrına basıyor, işte misafirperverliğini gösteriyor.
Tabii. Tabii.
Yani Malatya siyasi açıdan hani gelişmiş, çok gelişmiş illerden bir tanesi diyebiliriz.
Özellikle Malatya tabii. Malatya çok.
Sayın Başkanım, biraz da diğer muhalefet partilerinden bahsedelim.
Evet.
Yani televizyon ekranlarında işte ön planda muhakkak ki hem muhalefet olsun hem hükümet olsun, diğer muhalefet partileri olsun, hani hep birbirlerini eleştirirler.
Evet.
Ama geri planda mesela çok kırıldığınız anlar olup da birbirinizi böyle hani arayıp da ya işte böyle özür dileriz gibisinden şeyler oluyor saygı çerçevesinde.
Yani tabii böyle bir şey yaşamadım ben ama ancak ben herkese saygılı olmaya, yani asla siyaset yaparken yani geçtiğimiz günlerde bir AKP'li milletvekili arkadaşımıza söylemiştim. Dedi ki ya sen bizi çok eleştiriyorsun. Dedim ki ben bardağın dolu yönünü siz anlatacaksınız, boş yönünü ben anlatacağım. Benim görevim o. Yani ben muhalefet partisiyim. Yapılanı siz anlatacaksınız, yapılmayanı ben anlatacağım. Ama asla ne dün ne önümüzdeki günlerde asla insanlara asla yani böyle bize yakışmaz. Yapamayız da. İnsanlara kıracak bir şey yapmaktan imtina ederim. Yani asla saygısızlık yapmam, onu söyleyeyim ama ben yani siyasi partilerin birbirine saygıyla davrandıklarını düşünüyorum.
Sayın Başkanım, biraz da şeyden bahsedelim. Hükümetin mesela Malatya yapmış olduğu, hani tabii eksiklikler çoktur. Yani muhakkak ki çoktur.
Evet.
Ama beğendiğiniz çalışmalar var mı? Kısaca.
Tabii şimdi geçtiğimiz günlerde söyleyeyim. Örneğin Malatya Belediyesi'nin bu kent bazı meydanlara heykel koymasını çok beğendim ben. Yeni yapılan yol çalışmalarını da beğeniyorum. Onu da söylemek istiyorum. Bu özellikle İnönü Caddesi niye hiç düzenlemezler diye gündeme de getirmiştim. Tabii yani beğendiğimiz çalışmalar da var. Sonuçta yani bunu şeye benzetiyorum. Bu bir şehrin gelişmesini, ülkenin gelişmesini. Bir çocuk doğuyor. Ya buna ekmek verseniz de su vermeseniz de bir türlü büyüyor yani. Biz eleştirirken bunun yani bu kentin daha sağlıklı, daha doğru büyümesini istiyoruz. Yani eleştirimiz hep bu yönde. Yoksa yani dediğim gibi biraz önce siyasetin, muhalefetin görevi bardağın boş tarafını görmek, İktidarın görevi de bardağın dolu tarafını görmek.
Evet. Sayın Başkanım, hem bir iş adamı olarak hem de bir siyasetçi olarak Malatya'da hani hizmet alanında olsun, Malatya'da ben bunu görmek istiyorum dediğiniz neler vardır? Yani hizmet alanında olsun, her alanda.
Şimdi bir sefer böyle hep en büyük Malatya'nın en büyük eksikliği, ben biraz önce söyledim, yurt dışına çok giden birisiyim. Gittiğim bütün Avrupa'daki, Latin Amerika'daki ülkede gördüğüm bir tek şey var. En küçük kentten en büyük kente kadar kentin bir meydanı var. Sadece bir meydan, birden fazla meydanı var. Her kentin. Yani işte örneğin İtalya'daki Modena kentinin de küçücük bir şehir. Meydanları var. Floransa'nın da meydanları var. Ne bileyim işte Prag'ın da bir sürü meydanı var. İşte yani gittiğim bütün şehirlerde meydan var. Ancak bizim Türkiye'de özellikle Malatya'da bir meydanımız yok. Şimdi Kapalı Çarşı'nın bulunduğu o yani meydan. Şimdi örneğin geçtiğimiz günlerde bir şey duydum. Çok mutlu oldum ben. İşte Malatya Belediyesi daha önce Emlak Bankası olan, şu anda Ziraat Bankası olarak kullanılan binayı Ziraat Bankası'na görüşmüş, yıkılacakmış orası. Oranın yıkıldığını düşünün. Yanındaki Esenlik binasında yıkıldığını düşünün. Malatya'ya çok güzel bir meydan kazanacağını düşünüyorum. Bir de kentteki en büyük hayalim benim insanların yürüyeceği, insanların koşabileceği bir şehir parkı gerekiyor. Geçmiş dönemde bir belediye başkanının böyle bir önerisi vardı bu şeker fabrikasının alanı ile ilgili. Orası olur olmaz tabii, orası şimdi çok yağma ediliyor şu anda. Maalesef oraya da bir hastane binası yapılıyor. Hiç yeri uygun da değil, onu da söylemek istiyorum. Bir insanların belki bu orası olur, belki farklı bir yer olabilir. Yani bir şehir parkına ihtiyacı var Malatya'nın. İnsanlar koşabileceği, insanların piknik yapabileceği, insanların çok rahatça işte spor yapabileceği bir alan olması gerektiğini düşünüyorum. İşte bisiklet alanlarının, yürüyüş alanlarının olması gerektiğini düşünüyorum. Bu şehrin içinde olabilir, şehrin biraz dışında olabilir. Böyle bir şeyin Malatya'da olmasını ben hayal ediyorum. Ayrıca maalesef çok uzun yıllardan beri belki bu Malatya'nın şanssızlığı, doğru düzgün bir cadde açamadık Malatya'ya biz. Bakın bu bizim iş yerinde bulunduğum Niyazi Mısır Caddesi. Çok yakın tarihte açılmış olmasına rağmen şimdi yürünemeyecek vaziyette. Yine bak son dönemde açılan bir Fahri Kayahan Bulvarı var. Orası da hakikaten şehrin şu anda cazibe merkezi olmaya devam ediyor. Orada da çok düzgün açılmadı. Böyle başka illere gittiğimiz zaman çok böyle güzel bulvarların olduğu, çok insanların rahat gezebildiği, çocuklar rahat oynayabileceği meydanlar, caddelerin olmasını arzu ederdim ben Malatya'da. Sonuçta ben bir şey söyleyeyim. Zaman zaman sohbette konuşuyoruz arkadaşlarımızla. İşte Malatya dışında yaşamayı düşünüyoruz. Bazen düşünüyor insan Malatya dışında. Ben işte Malatya dışında bir nefes alamayacağımı hissediyorum. Yani ben bu kenti çok seviyorum. Bu kent insanların hakikaten içtenlikle çok seviyorum. Ya bu işte Malatyalıları ben çok seviyorum. Yani bu sadece Malatya'da yaşayanları çok seviyorum ben. Kenti çok seviyorum. Yani eksiğiyle fazlasıyla ama kendimi burada çok özgür hissediyorum. Çok güvende hissediyorum. Bir başka şehirde nefes alacağıma alamayacağım gibi his oluşuyor içimde. Bu kentin eksiğiyle fazlasıyla bu kenti seviyorum ben. Yani özellikle ben şehirde yürümeyi, gezmeyi çok seviyorum. Bazen işte oğlumla, bazen bir grup arkadaşımla beraber kentte yürümeyi çok seviyorum. İşte özellikle cumartesi günleri buna çok bir şeyimiz var. Cumartesi günleri mutlaka akşamları yürüyoruz işte bir grup arkadaşım var. Onlarla beraber buradan çıkıyoruz işte. Ayakkabıcı pazarı, işte bazen Cezmi Karta'dan geçiyoruz, bazen Fuzuli'den geçiyoruz, bazen Şile pazarından geçiyoruz. Ve bütün bir kenti yaklaşık bir iki saat boyunca bir yürüyoruz ve kentin havasını almaktan, kenti görmekten, kentteki insanların, yani Malatya insanını görmekten çok memnunum. Yani Malatya'da yaşayan işte delisini de çok seviyorum, Makırısını da çok seviyorum Malatya'nın.
Evet. Sayın Başkanım, bir önceki dönem belediye başkanı Sayın Cemal Akın'ın bu eski belediye binasını yıkarken çok eleştiriler almıştı.
Evet.
Şu an galiba o meydan açısından düşünürsek, Malatya açısından düşünürsek çok çok doğru bir karar.
Ben valla eleştiri almıştım. Ben o dönem Cemal Akın'ın yapmış olduğu en cesaretli iş olarak görmüştüm. Yani ben oranın, ben savunmuştum bunu açıkça söyleyeyim. Belki çok böyle eski de bir kent, yani böyle bir tarihi bir dokusu da yoktu herhalde o binanın. Meydan olarak kazandırılmasını ben çok memnuniyetle karşıladım. Çünkü geçmiş dönemde bakın Kapalı Çarşı'nın üzerine böyle ucube binalar yapmışlardı Başbakanın deyimiyle. Orası işgal edilmişti. Şimdi kent bir şeye benzedi. Bakın çok fazla bir şey değil. O yeni caminin etrafı düzenlendi. Şimdi Malatya'nın bir simgesi gibi olmaya başladı. Bir tarafta yeni cami, karşısında İsmet Paşa heykeli. Orası doğru düzenlenebilirse biraz daha o alan, tabii inşallah belki yapılabilir mi yapılamaz bilmiyorum. O yıkılan belediye binasının karşısındaki binalar, oradaki yaşayan insanlar mağdur edilmeden açılabilirse müthiş olacak Malatya için. Dediğim gibi yani ben belediye binasının yıkılmasına çok üzülmedim, onu söyleyeyim.
Şu da yapılabilir mi Sayın Başkanım? Mesela bundan önceki Sayın Valimiz Halil İbrahim Daşöz, ben diğer bir yerel televizyonda programda dinlerken kendisinin şöyle bir fikriyatı vardı. İşte o dönem en çok konuşulan konu Cemal Akın'ın, Sayın Cemal Akın'ın o belediye binasını yıkması. Kendisinin fikri şöyleydi: Kapalı Çarşı'nda yıkılıp oranın işte yeni eski belediye binasının oranın altın komple kapalı bir otopark yapılmasını, işte o alanın dümdüz yapılıp çok büyük bir meydan yapılmasını, işte o zaman o dönem söylemiş.
Tabii bu tartışılabilir. Yani, tartışılabilir. Yani her şeye tabii karşı çıkmanın anlamı yok. Yani bazen yani dediğim gibi bu düşünmek lazım. Yani çok kapı açık çok kötü bir görünüm vermiyor. Yani yerin çok evet yani evet.
Biraz yüksek, işte tam düz bir alan yapıldı.
Ama orası bir yani şeyi bozmuyor. Yani güzel bir alan Malatya için.
Yani bakın o yeni caminin meydan düzenlemesi de çok güzel oldu. Çok geç kalınmış bir şey. Onu da yapanları da burada kutlamak istiyorum ben, kim yapmışsa. Yani Sayın Cemal Akın döneminde yapıldı.
Sayın Cemal Akın
Hakikaten güzel bir meydan oldu. Çok güzel bir meydan oldu. İnsanlar oturabildiği, dinlenebildiği bir yer oldu. Yine daha önceki dönemlerde yapılan Emekler Parkı dediğimiz yer, orası da çok güzel bir alan oldu. Ama burası sanki bu belediyenin, eski belediyenin yıkılan yer çok iyi düzenlenemedi gibi geliyor bana. Yani böyle çok estetik yok.
biraz geçici bir düzenleme.
Evet, çok estetikten yoksun bir düzenleme oldu. Onun da inşallah daha güzel şekilde düzenlenir, Malatyalılara kazandırılır.
Evet. Malatya'nın mesela Sayın Başkanım simgesel olarak ne eksik? Mesela Kayseri ön planda. Ama Malatya'da ben bir örnek vereyim. Mesela bir Eyfel Kulesi vardır da. Hani Malatya'da öyle bir tarz ne görmek istersiniz?
Şimdi aslında tabii bu, yani bu zorla yaratılan bir şey değil bu. Yani bu işte Malatya kayısıyla anılan bir şehir. İşte Malatya siyasette iki cumhurbaşkanıyla anılan bir şehir. İşte İsmet Paşa ve Turgut Özal'la anılan bir şehir. Yani bunu çok zorlamamak lazım geldiğini düşünüyorum. Ama bakın şimdi kente yeni şeyler kazandırabilir. Bazı kentler de işte Eyfel Kulesi değil ama örneğin Fransa'nın Cannes şehri film festivaliyle anılıyor. Ne bileyim işte Antalya işte Altın Portakal Film Festivali ile anılır durumda. Bazı kentlerin de böyle bir sosyal projelerle anılır. Şimdi Malatya böyle bir şey düşünebilir. Bakın Sayın Valimizin yapmış olduğu bu film festivali var. Ben olağanüstü bir şey buluyorum. Yani çok doğru bir şey. Eksiğiyle fazlasıyla. Yani Malatya'da bir film festivalinin yapılabilir olması, yapılmış olması Malatya'daki son dönemde yapılan en olumlu şeylerden birisi bu olduğunu düşünüyorum ben. Yani destekliyorum da. Şimdi işte örneğin Dikili deyince akla işte Dikili Barış Festivali akla geliyor. Yani böyle bir şey de çıkarılabilir Malatya ön plana. Film festivali, Kayseri işte belki ismi alınamadı. İşte ama bir film festivali veya farklı bir sosyal etkinlik de anılabilir bu. Bu çok zor bir şeydi ama şimdi yani yeniden bir bina inşa edebilir miyiz? Bir Eyfel Kulesi ona benzer bilemiyoruz. Ama işte kentin işte İsmet Paşa heykeli, işte karşısındaki yeni cami, bunlar da biraz Malatya'nın simgesi olmuş durumda. Ama dediğim gibi kentler sadece onda bulunan tarihi binalarla değil, farklı şeylerden anılabiliyor. Yani bir küçük şehir, işte İspanya'da küçük bir kasaba domates festivaliyle anılıyor. İşte yüzlerce ton domates, insanlar birbirlerini domatesle, bu çok uçuk bir şey ama bu şekilde etkinlikler yapılabilir. Kentin örneğin bakın Trabzon'u Trabzon yapan Trabzonspor'dur.
Trabzonspor, eğer biz şimdi Trabzon, ben ilk Trabzon'u hiç görmemiştim. 1994 yılında Trabzon'u gördüm ben. Trabzon deyince aklıma Malatya'nın 5 kat büyüklüğünde bir kent aklıma geliyordu. İşte çok gelişmiş, çok büyük bir şehir olarak. 1994 yılında Trabzon'a gittim. Trabzon beni hayal kırıklığına uğrattı. Trabzon çok küçücük bir şehir. Nüfusu bizden daha az. Kent bizim şehrimizden daha küçük. Ve bizim kentimiz oradan, Trabzon'dan o dönem çok daha gelişmiş bir şehirdi. Ya ben dedim yani acaba Trabzon niye bu kadar ön plana çıkmış? Tek bir nedeni var: Trabzonspor. Bakın şimdi ben zaman zaman bir aktüel program ama ben bir şey söylemek istiyorum. Bu kent 8 yıldan beri doğru yönetilemedi. Niye doğru yönetilemedi? Bakın bir koca şehir, bunda benim de sorumluluğum varsa onu da üzerime alıyorum. Bir koca şehir valisiyle, belediye başkanıyla, milletvekilleriyle bir tek Malatyaspor'a sahip çıkamadı. İş adamlarıyla. Bakın, iş adamlarıyla bir tek koskoca bir şehir bir Malatyaspor'a sahip çıkamadı. Ehil olmayan ellere verilerek Malatyaspor kapanır duruma getirildi. Şimdi ben yeni Malatyaspor durumu, yani ben Malatyaspor'un kurumsal kimliğinin yaşatılmasından yanayım. Malatyaspor'un o sarı kırmızılı formasının Malatya'yla bütünleştiğini, Malatya'nın artık herkesin ortak mal olduğunu düşünüyorum. Bir Malatyaspor'a sahip çıkamadı bir kent, koskoca bir şehir. İşte iki tane Cumhurbaşkanı çıkarmış, işte yıllık 300 milyon dolar kayısı girdisi olan, işte onlarca fabrikası olan, iki organize sanayisi olan bir kent, İstanbul'da iş adamları olan bir kent, bir şey bir tek Malatyaspor'a sahip çıkamadı. Şimdi bu da acı bir durum. Eğer belki bak Malatyaspor hatırlarsanız bir dönem UEFA Kupası'na gitti. Yani bu bir kent tanıtan bir şey. Kenti ön plana çıkaran bir şey. Yani bir şehre gittiğiniz zaman Malatyaspor konuşuyorduk abi. Şimdi Malatyaspor'un lafını eden hiç kimse yok. İstanbul'da, Ankara'yla, İzmir'le, Manisa'yla, Denizli'yle yaşayan Malatyalılarla Malatya'nın iletişimini sağlayan bir kurumdur Malatyaspor. Buna sahip çıkamadık. Bunun için de ben kendi sorumluluğum varsa bunun sorumluluğunu da üzerime alıyorum. Ve kentin Malatyaspor'a sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bu da kenti simgeleyen şeylerden birisi de budur.
Evet. En son Yeni Malatyaspor'un Fenerbahçe ile yapmış olduğu maçta işte sarı kırmızı forma taraftarları bir nevi çok coşturdu.
Evet yani. Evet.
Malatya'nın özlediği bir tablo yıllardır.
Evet.
Yani bu konuda tabii Malatyaspor'un biraz daha böyle nasıl diyelim sahip çıkılması gerekiyor.
Bir de tabii ben hep sarı kırmızı renklere düşkün olduğum için Malatyaspor'un Fenerbahçe'ye yenmesi de bana iki kat keyif verdi. Ondan sonra Malatya'nın yenmesi hem de bir sarı kırmızı formanın Fenerbahçe'ye yenmesi <laughs> beni çok daha mutlu etti, onu söylemek istiyorum. Ve bütün Malatya, bütün basında, bütün ulusal basında günlerce konusu edildi. Bu ne kadar güzel bir şey. Ben tabii onları da buradan kutlamak istiyorum.
Fenerbahçe'yi yenen
Kadroyu kutlamak.
kadroyu yönetici başkan, başta Sayın Başkan'ını kutlamak istiyorum ben.
Evet. Sayın Başkanım, son olarak hayatınızda kısaca alayım. En çok üzüldüğünüz ve en çok sevindiğiniz hatıranız. Yani en çok neye üzüldünüz, en çok neye sevindiniz?
Şimdi bu yani hayatımda 2007'de başıma gelen bir olaya çok üzülmüştüm. Ben ya açıkçası beni çok etkilemişti. Siyasi bir olaydı. 2007'nin 6 Ekim'inde yaşadığım bir olay beni çok üzmüş. Hala da aklıma geldiği zaman böyle beni üzen bir konudur. Yani çok üzülmüşüm siyasi yaşamımda. Bana bir zorla bir 4 günlük il başkanlığı görevi verilmişti. Sayın Genel Başkan Deniz Baykal ve arkadaşlar tarafından. Zorla bir dayatma sonucu, bir emrivaki sonucu bir görev verilmişti bana. Sonra 4 gün sonra hiçbir neden yokken sırf bir dedikodudan, sırf bir şeyden dolayı böyle bir, yani bir buna bir uydurma bir şeyden dolayı bu görev geri alınmıştı ve ben çok o zaman üzülmüştüm. Yani çok derin etkilemişti, onu söyleyeyim beni. Ben çok derin etkilemişti. Yani siyasi yaşamda da bu dönem benim için çok o dönem çok kötü bir dönemdir. Yani çok üzülmüştüm. Kongrede de paylaşmıştım. Çok fazla sevindiğim bir olay. Yani işte bu il başkanı olmamdan mutlu oldum, onu söyleyeyim açıkça. Bu dönem il başkanı olmaktan çok keyif aldım, çok mutlu oldum. Özellikle dediğim gibi o kongre salonundaki ve bu 2000 bu Şubat ayının 15 günlük sürecindeki halkın ilgisi beni çok mutlu etmiş. Onu söylemek istiyorum tekrar. Tabii şeyde de şeye çok mutlu olmuşum. Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı almasına çok mutlu olmuşum. Ben bu Galatasaray konusunda biraz batı inançları olan birisiyim. Ben örneğin hiçbir UEFA maçını izlemedim Galatasaray'ın. Ben çok iyi bir Malatya Spor taraftarıyım. Örneğin Malatya Spor pazar günleri yeniliyorsa o gün gazete almam ben. Okumuyorum. Veya Galatasaray ağır bir yenilgi almışsa internet sitelerine bakmıyorum. Böyle bir şeyim var. Malatya Spor'da düştüğü zaman ben çok üzmüştü, onu söyleyeyim. Yani o zaman çok iyi sıkı takipçisiydim ben Malatya Spor'da. Deplasmanlarına da gidiyordum. Ama düştüğü zaman, ikinci lige düştüğü zaman, yani Bank Asya'ya düştüğü zaman, şimdiki tabiriyle çok üzülmüştüm. Galatasaray'ın tabii şeye çok sevmiştim. Ramax maçına çok sevmiştim. O 5-1'lik maçına çok sevmiştim. UEFA Kupası almasına çok sevinmiştim. Yani Türkiye'nin 2003'te mi? Dünya 3. 2002 yılı mıydı? Dünya Kupası 3. olmuştu Güney Kore'de.
Ona çok mutlu olmuştum. Yani bu tabii gündüz hatırlarsanız kim maçlar 11'de oluyordu, kim maçlar 3'te oluyordu saatten dolayı. Bu da çok gürültümüz olmuştu dükkanda, bu iş yerinde, bu televizyonda. İşi bırakıp <laughs> müşteriye bakmadan, hatta hiç unutmuyorum. Türkiye ile Senegal insanın maçı var. 2-1 yendiğimiz maç. Müşteri vardı işte, o zaman müşteri dedim ya kusura bakma, <laughs> yukarıda maç var. Ya gel beraber izleyelim ya da daha sonra görüşelim. Sağ olsun müşterimiz de bizi kırmamıştı. Dışarıdan gelen bizi beraber maç izlemiş ve çok keyifli maç olmuştu.
Evet, Sayın Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Bize zaman ayırdınız, programımıza katıldınız. Son olarak Malatyalılara, gençlere ne gibi tavsiyeniz var? Hem siyasi alanda olsun, hem iş hayatında olsun, hem de normal hayatta olsun.
Evet. Tabii ben bütün insanların siyasete ilgili olmalarını diliyorum ve insanlar siyaset yaparken, konuşurken, düşünürken her zaman empati yapmalarını diliyorum. Yani kendinizi karşıdaki insanın yerine koyun. Herkes birbirine bu siyaset yaparken insanlar birbirine saygılı olmasını öneriyorum, diliyorum. Farklılıklarımız bizim zenginliğimiz. Ben gittiğim ülkelerde gördüğüm bir şey var. Bu tespitte burada yapmış olayım. Nerede farklı insanlar varsa orada bir zenginlik var. Nerede farklı kültürler varsa orada bir zenginlik var. Farklılığımız bizim zenginliğimiz. Farklı düşünmek bizim zenginliğimiz. Böyle bakmalarını öneriyorum herkese. Farklılıklara bu şekilde, yani farklı düşünmenin, farklı giyinmenin, farklı olmanın hem şehrimize hem ülkemize bir zenginlik kattığına inanıyorum. Ben onların da öyle düşünmelerini istiyorum. Ve ben tekrar söylüyorum, Malatya'da yaşamaktan, Malatya'daki insanlarla birlikte olmaktan büyük keyif aldığımı söylüyorum. Size teşekkür ederim. Size çok güzel, keyifli bir program yaptık. İnsan her zaman siyaset dışında da insanların yaşadığı bir alan var. Bir iş dünyası var. Bunu da yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da zaman zaman gündeme getirilmesi hoş bir durum. Ben size çok teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiğiniz için. Çok da keyifli bir sohbet oldu benim açımdan. Size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım, bize zaman ayırdınız, bizimle bu çok güzel sohbeti gerçekleştirdiğiniz için. Evet değerli izleyenler, Şehir Sohbetlerinde bu hafta Sayın İl Başkanı, eski CHP İl Başkanı ve şu an CHP Milletvekili aday adayı Veli Ağbaba'yı konuk ettik. Kendisiyle küçüklüğünden başladık. Çocukluk hayatını, öğrencilik yıllarını, siyasi yaşamını, siyasi arenaya nasıl girdiğini konuştuk, Malatya'yı konuştuk. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Gelecek hafta yeni bir konu ve yeni bir konukla şehir sohbetlerinde buluşmak üzere. Efendim hoşça kalın.